Marmaray'da güvenlik görevlisi kendine saldıran şahsı bacağından vurmuştu. Saldırıdan hemen sonra gözaltına alınan güvenlik görevlisi sorgusunun ardından serbest bırakıldı. Peki güvenlik görevlilerinin yetkileri neler? Hangi durumlarda silah kullanabilirler? İşte uzmanından yorumlar.
Eksiklik, özel güvenliğin tek başına olması bir. Tam teçhizatlı olmaması iki. Telsizle yardım istememesi üç.
Güvenlik görevlisi işte böyle saldırganı silahıyla vurarak etkisiz hale getirmişti.
Eğer jopla onun uygun yerine bir iki tane vurmuş olsaydı daha etkisiz hale gelecek ve bu duruma mahal kalmayacaktı.
Son yıllarda özel güvenlik hizmetleri yaygınlaştı. Bu meslek grubuna dahil olanlar özel güvenlik eğitimlerinden ve sınavlarından geçtikten sonra sertifika sahibi olabiliyor. Peki güvenlik görevlilerinin yetkileri neler? Güvenlik görevlilerine eğitim veren uzman Mesut Gözütoklusu'nun kapısını çaldık. Merak edilen bu soruyu yönelttik. Konuşmaya Marmaray'da yaşanan özel güvenliğin silaha başvurduğu anlara ait görüntüleri yorumlayarak başladı.
Güvenlik görevlisinin burada eksiğini de söylemek gerekirse jopla müdahale birinci planda. Önce özel güvenlik görevlilerinin kanunen kendilerine verilen yetki görüntü, fiziki, en son meşru müdafaa şartlarında silah kullanma.
Marmaray'da bir saldırgan alkollü vaziyette güvenlik görevlisine saldırdı. Yumrukla o güvenlik görevlisini darp etti. Ardından da güvenlik görevlisi silahına sarıldı. Ayağından vurarak o saldırganı etkisiz hale getirdi. Uzmanlara göre burada iki kusur var. Birincisi, güvenlik görevlisi önce jopuyla müdahale etmeliydi. İkincisi de güvenlik görevlisinin telsizi yoktu ve arkadaşlarından yardım alamadı.
Aslında silah kullanmada silahların eşitliği, orantısı göz önünde bulundurulması gerekir. Ancak adam o kadar kendinden emin de değil, saldırgan bir vaziyette ki karşısındakinin kamu görevli olduğunun bilincinde bile değil.
Güvenlik personelleri özel güvenlik eğitimi ve sınavlardan sonra beş yılda yenilenebilen özel kimliklere sahip oluyor. Ancak Gözütoklusu'na göre son olay gösteriyor ki özel güvenlik görevlilerinin bu tip müdahalelere karşı sık sık müdahale eğitimi almaları gerekiyor.
Güvenlik görevlisi vatandaşların araya girmesiyle bir an kurtuluyor ama o sersemlik hali devam ediyor. O sersemlik halinde tek çaresi var, silaha başvurmak. Silaha başvuruyor ve derhal ateşlemiyor. Hala üzerine gelmeye devam edince ateş etmek zorunda kalıyor.
Aslında güvenlik görevlisi ilk planda sadece o saldırganı olay yerinden uzaklaştırmak istemişti. Fakat saldırgan yumruk darbelerini indirmeye devam etti. Güvenlik görevlisi de o anda silahını çekti. Fakat silahı gören o saldırgan yumruk darbelerini indirmeye devam etti.
Hedefi gözeterek, eğer rastgele ateş etmiş olsaydı ölümle karşı karşıya kalabilirdi karşı taraf. Yapılan müdahale tam yerinde son derece makul bir müdahaledir.
Çünkü bu kişinin can güvenliği orada yüzde yüz tehlike altındadır.
Hakimin kararı da Gözütoklusu'nun sözlerini teyit etti. Savcılık sorgusunun ardından çıkarıldığı nöbetçi hakim yaralamanın kasten olmadığı, nefsi müdafaa şartı altında yapıldığına karar verdi. Özel güvenlik görevlisinin tutuksuz yargılanmasına karar verdi.